Herkese yepyeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü içeriğimizin konusu telefonunda veya tabletinde jiroskopu olup fakat P U B G Mobile maçlarında çalışmayan veya gecikme sorunu yaşayan arkadaşlar için olacak arkadaşlar. Ee, hemen öncelikle sizlere bir uygulama var. E, uygulamadan bahsedeyim. Jiroskop Explorer adında Google Play Store'da mevcut arkadaşlar. Uygulamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gidip indirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar uygulamayı indirdikten sonra Gyroscope Explorer'a giriyoruz. Ee, arkadaşlar şimdi benim de cihazım desteklemediği için e, şu anda mesela telefonu sağa sola sallıyorum. Fakat hiçbir şekilde X, Y, Z koordinatlarında okta veya aşağıda yarıya kadar dolu olan dairenin içindeki e, siyah kısım oynamıyor. E, sizde eğer telefonunuzda jiroskop özelliği varsa, manyetik çip takılıysa e, bunların hepsi oynayacaktır. E, takılı değilse de buna yapacak bir şeyiniz yok zaten arkadaşlar. Takılıysa da arkadaşlar hemen aktif etmeyi göstereyim. Şu üç noktaya basıyorsunuz, Settings diyorsunuz. E, burada Enable Mean Filter diyor. Bunu bu şekilde aktif hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu aktif hale getirdikten sonra burada aşağıdaki Start butonuna basıyorsunuz arkadaşlar ve jiroskopunuz aktif edilmiş oluyor. Ama eğer ki dediğim gibi cihazınızda jiroskop özelliği yoksa hiçbir şekilde yine aktif edemezsiniz. Bunu yaptınız arkadaşlar. Gecikme sorununuz varsa hemen Settings'e basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şu iki tane seçenek var. İkisinde de sıfır nokta beş yazıyor. Bunları sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş, sıfır altı, sıfır yedi işte kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Hani gecikme süre sorununu bir nevi de olsa sizler için düzeltecektir arkadaşlar. Zaten bunları yaptıktan sonra da P U B G Mobile'e girip kendi içerisindeki jiroskop ayarlarıyla da oynayabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde kendiniz bulmanız lazım arkadaşlar. Bunları hallettikten sonra da eğer hala jiroskopunuz çalışmıyor veya gecikme sorunu yaşıyorsanız e, jiroskopunuzda sıkıntı vardır demektir arkadaşlar. Jiroskopunuz bozulmuş olabilir. E, bunun için arkadaşlar e, cihazınızı servise götürebilirsiniz. Garanti süresi bitmediyse, garanti süresi bittiyse de telefoncuya götürüp e, onlarla konuşup tamir edip edemeyeceğini sorabilirsiniz arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar P U B G Mobile biliyorsunuz yüksek derecede e, cihaz performansı istediği için jiroskopunuz belki P U B G Mobile'ı çalıştırmaya, yani P U B G Mobile'de çalışmaya yetmediği için, onunla uyumlu olmadığı için açılmaya da bilir arkadaşlar. Yani bu riskleri de göze almanız lazım arkadaşlar. Ama bu şekilde yüksek ihtimalle cihazınızda jiroskop aktif olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler için arkadaşlar yararlı bir içerik olmuştur. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Soru ve görüşleriniz olursa arkadaşlar aşağıya Instagram linkimi bırakacağım veyahut da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka bir içerik isterseniz de yine sizler için video çekerim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.